Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi.
Hey Allah'ım! Kimi on beşinde, kimi yirmisinde. Sevdanın davasını ancak sevdalı yürekler, yardan serden geçenler verirdi elbet. Öyle sevdalı bir yürek ki daha üç gün olmuştu gerdeğe gireli. Çok güzeldi Şemsi Nene. Kolay mıydı yiğidini yollamak, ya yari bırakıp gitmek? Ama vakit geldi ki söz konusu vatansa gerisi teferruattır dedi yiğit. Alnından öptü Şemsi Nene'yi. Bir metrekareye tam altı bin mermi düşüyordu.
Güneş onun bahrinde kıyılarıyla beslenir. Gökler hep yıldız yıldız ruhlarıyla süslenir. Kulak verin, kulak verin toprağa, kaç bin şehit seslenir. Bedrin son dalgası, imanıdır Çanakkale. Toplandı preveze, çaldıran, sonra muhal. Sayamadı tarihler, şüheda sayısı kaç. Hilalin nuru ile sulara gömüldü haç. Altı yüz yaşındaki, altı yüz yaşındaki Osmanlı Çanakkale. Sual etsek söyler mi sarhoş gezen rüzgara? Hiç acı vermedi mi sinede bunca yara? Hasret gitti cümlesi bir sıcacık mezara. Mermilerin, mermilerin yağdığı tufandır Çanakkale.
Şimşekleri korkuttu sayısız top ve tüfek. Saklandı yıldırımlar göklere sanki tek tek. Ölüm adlı lezzettir o gündeki tek gerçek. Sanki, sanki sur üflendiği bir andır Çanakkale. Mehmet'i görmek için yükselir de deryalar. Kan dolar sinesine elemle düşüp ağlar. Böyle güzel göremez ebediyen rüyalar. Anneden, sevgiliden hicrandır Çanakkale. Cennetleri buldular hepsi bir bir seferde. Açıldı gök kapısı gözlere perde perde. Kelime-i şehadet son sözde her neferde. Gemiden kurtarılan Kur'an'dır Çanakkale. Binlerce İsmail'in alnındaki ulvi kına. Mümkün mü? Mümkün mü şehadetten bir kerecik yakına? Çıktılar ecdat gibi ebedi bir akına. Hakka tertemiz varan kurbandır Çanakkale. Daha canlar vermeden Resul'e dost oldular. Resul'ün kucağında cennetlere daldılar. Bir can verip ukbada binlerce can buldular. Bile bülbül misali canandır Çanakkale. Yine inen göklerden kurtulsun mahzun hilal. Bitsin nice yıllardır çektiğimiz bu melal. Gökte gezdiği gibi yerde bulsun istiklal. Kalbimizi Allah'a beyandır Çanakkale.
iki yüz yetmişine yakın yiğit verdik toprağa. Ve gelenler bir sabah çekip giderler. Siperlere cansız maketlerini ve ölülerini bırakarak. Dedik ya, bu altı asırlık destan olacaktır. Ya da kutlu bir doğumun sancısı için sabredecektir diye. Daha sonra yiğitlerin sesi Kocatepe'den duyuldu. Ya istiklal ya ölüm. Dedik ya, bu destan ya bitecek ya da yeni bir destanın ön sözü olacaktı.
Yeni bir doğum oldu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara Hacı Bayram-ı Veli Camii'nde kulağına ezan okunarak kondu adı. Adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Şimdilerde tam yüz bir yıl önce birileri ona ömür biçmeye kalkmış. Buradan Bağcılar'dan diyoruz ki ona ömür biçenlerin, ona kefen biçenlerin sonu hiç iyi olmadı. Dünya döndükçe de yaşayacaktır inşallah. Ruhları şad olsun.
Posta.
Kim o?
Posta.
Tamam, bırakasın oraya.
Bu seferki başka nene.
Tamam dedim. Aslanım!
Ya.
Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık, alkışlarınız için de ellerinize sağlık. Çok Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık, alkışlarınız için de ellerinize sağlık. Çok